Bugün Red Ball bilmem kaç oynuyoruz bilmiyorum. Bu yeni çıkmış, ona ben de oynayayım dedim. Hemen başlayalım. Umarım görüntü iyi çıkıyordur. Telefon biraz kasıyor. Umarım o. Evet, konuşarak ve biliyorsunuz, bakalım. Aa, shit. Ben nasıl zıplayacağım? Şuradan gideceğim. Oo, bay babam bay. Daha oraya zıplayacağım ya. Arkadaşlar bu oyun çok zor ya. Oho, çok zor ama. Sonsuz can satın almam lazım. Çok zor. Gel. Şuradan. Gel hemen, hemen gel. Hop. Kanmadı. Oo. Oo. Ben yere indiğimde onlar kilidini açıyorlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir video çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hayır. Ya, düşeceğim ya. Sağ tuş basmıyor arkadaşlar. Çok çabaladım, denedim ama sağ tuş basmıyor. Çok denedim ama sağ tuş basmıyor ya. Vallahi telefonu kıracaktım. Ben sonunda telefonuna vurdum. Çok sinirlendim ya. Böyle şey yaptım böyle. Ne şey yapayım söyle, nasıl söyleyeyim size. Çok sinirlendim. Şu basamakları geçelim. Şöyle. Bu bölümü atlattık. Her bölüm başına bir like atın. Her bölüm başına bir abone, pardon. Her bölüm başıma bir abone. Arkadaşınızı, ailenizi falan böyle benim kanalıma böyle abone ederseniz ay! Son anda adam ben de oraya gittim. Hemen söyleyeyim. Arkadaşınız falan benim kanalıma abone etmeyi sağlarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü 50 abone açtığım olduğumda canlı yayın açacağım ve bir size sürprizim olacak. Hayır, hop. Gel bak, hayır, hayır. İkili oluyor. Adamlar ikili atıyor. Böyle bir şey yok. Oh, tamam tamam tamam. Sakin sakin. Şimdi evet arkadaşlar, size küçük bir sürprizim olacak. Abiniz miyim işte, kardeşiniz miyim? Ya kardeşin, büyük ihtimal kardeşinizimdir.
Size küçük bir sürprizim olacak. Umarım beğenirsiniz. Her bölüm başına bir abone yeter bana. İnşallah. Yarın da CS gelecek. Yani yarın her gün bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Düzenli. Hop. Bu arada arkadaşlar yorumlara şey yazar mısınız? Aynen şöyle bir dakika. Şey yazar mısınız? Ne kadar bölüm geçtiğimi. Ona göre abone hesaplaması yapacağım. Vallahi ben saymıyorum. Önüme geleni geç. Oo. Oo. Şimdi bir şey diyeceğim ama. Pot. Abi zıplattı beni ya. Bir canım kaldı. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım ya? Zıplattı beni orada. Oo. Oo. Hadi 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 ya. Ofer. Oh, son anda. Kapanmasaydı var ya. Allahu Ekber. Ah gitti. Gitti ya. Ne kadar yandığımı da söyleyeyim bakalım. Ne kadar yandığımı. Ama yanmam başına da bir like atın artık yani. Orada bir canım kalmıştı. O yüzden yapamadım. Kaçalım. Gel. Bu sefer sıfır canım gitti. İnanılmaz. Hayır açılma, açılma ya. Açılma ya. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitene kadar. Bakalım şu an şarjım %15. Arkadaşlar. Ya çok. Ya çok ya. Oh. Oh, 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 oh. Bir tane canım gitti ya bu sefer. Şimdi hop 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 hop. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Çok yanıyorum. Çok yanıyorum ya. Çok yanıyorum. Oy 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 oy. Çok zıpladı. Çok zıpladı. Getir. Getir. Hop zıplat. Zıplat beni. Zıplat. Zıplatamadı ama olsun.
Arkadaşlar, evet, okulunuz nasıl? Ben her gün saat 1'den sonra video atmaya çalışacağım. Hayır, hayır ya. <laughs> Çok sinirleniyorum. Vallahi çok sinirleniyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aa, yanacağım, yanacağım, yanacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, küfürler ede ede, yani sinirlene sinirlene. En sonunda buraya geldim. İki kalbim kaldı şu an yani. Çok zor. Çok zor. Ortasından geçeceğim mecbur. Tamam, bekle bekle. Ya üf ya, ta oraya kadar. Arkadaşlar, ben orayı da geçip geliyorum ya. Evet, orayı da geçtim <laughs> geldim. Vallahi bu iyiliği size kimse yapmaz. Gerçekten. Orayı da geçtim geldim ya. Hadi düşsen. Hayır, gitme oraya. Oraya gitme, aferin. Çok yoruldum ya. Çok yoruldum ya. Abi şöyle. Şöyle dikeni topu ilerletelim ama ama. Oraya yaslan, değmemem lazım ona. Hayır. Aferin. Yes. Yes yes. Şu an 3 bölüm oldu. Şarjım kaç? %7 arkadaşlar. Videonun kapanışı yapmak zorundayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.